Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify hediye kartı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Spotify hediye kartını tüm anlaşmalı hediye kartı Spotify hediye kartı satan noktalardan alabilirsiniz. Bu noktaları internetten öğrenebilir veya internetten online bir şekilde alabilirsiniz. Bunu kullanmak için ise e, spotify nokta com e, redeem adresinde oturum açıyorsunuz. Kartın arkasındaki pin kaplamasını hafifçe kazıyorsunuz. Pin'i veya makbuzdaki kodu girip kullana tıklıyorsunuz. Makbuzda da olabilir, marketlerden de tabii alabiliyorsunuz ya da e, bu normal gıda marketleri olabilir, teknolojik marketler olabilir. E, farklı satış noktaları var. Tabii bu satış noktaları zaman içerisinde güncelleniyor. Güncel haline de internetten erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.